Değerli yarışseverler, İdman Pisti programı başlıyor. yirmi üç Ekim Pazartesi günü Elazığ'da start alacak atların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşacağız. Bir numaralı Harput Ateşi programımızın ilk konuğu Mehmet Ali Aktürk'le yirmi Ekim'de çalıştı. bini bir on beş buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. üç numaralı Koşar Zeynel Mehmet Emin Doğan'la çalıştı yirmi Ekim'de. sekiz yüzü bir sıfır iki nokta iki, son dört yüzü otuz buçuk oldu. beş numaralı Dayı Ahmet yirmi iki Ekim'de Mehmet Doğan idaresinde bir kenter yaptı. altı numaralı Gece Işığı dört yüz metrelik bir sprint yaptı Hasan Altundağ'la, derecesi yirmi dokuz nokta iki oldu. bir numaralı Mir Sılası yirmi bir Ekim'de çalıştı Mehmet Ali Aktürk'le, sekiz yüz elli sekiz buçuk, son dört yüz yirmi dokuz nokta yedi oldu. üç numaralı Bahale Hüseyin Altun Kılıç'la çalıştı on sekiz Ekim'de, sekiz yüz elli altı nokta yedi, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. dört numaralı Yollar Senin görüntüde yirmi bir Ekim'de Hasan Altundağ'la çalıştı, altı yüz kırk iki nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz oldu Yollar Senin'in. beş numaralı Beyaz Gölge Burhan Sarıdal'la yirmi bir Ekim'de çalıştı. sekiz yüz elli yedi nokta üç, son dört yüzü yirmi dokuz nokta dört oldu. yedi numaralı Bingöl Güzeli öndeki safkanda, arkadaysa Mahi Devran vardı. Hüseyin Altun Kılıç da yirmi bir Ekim'de galobunu gerçekleştirdi. altı yüz kırk üç, son dört yüz yirmi dokuz oldu. sekiz numaralı Hoş Seda yirmi bir Ekim'de Mehmet Şahin'le çalıştı. sekiz yüz elli dokuz nokta altı, son dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. dokuz numaralı Gündüzüm yirmi bir Ekim'de altı yüzünü kırk üç buçuk, son dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptığı galobunu Hasan Altundağ'la gerçekleştirdi. on numaralı Nefesin Gülü Hüseyin Altun Kılıç da yirmi bir Ekim'de galobunu gerçekleştirdi. dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derecesi yirmi sekiz nokta dört oldu.
bir numaralı Alçetin ekranlarınızda Necmi Altın'la yirmi bir Ekim'de çalıştı. sekiz yüz elli üç nokta yedi son dört yüzü yirmi yedi nokta beş oldu. iki numarada Altın Işığım Mehmet Ali Aktürk'le yirmi iki Ekim'de bir kenter yaptı. üç numaralı Hallaç Ağası dışta, içte ise Kamaliya vardı. Hallaç Ağası Burhan Sarıdal'la yirmi bir Ekim'de çalıştı. bini bir sıfır yedi nokta dört son dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. dört numarada Kaneko'nun torunu yirmi bir Ekim'de Necmi Altın'la çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta dokuz son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. beş numarada Kesrik Ağası Mehmet Ali Aktürk'le yirmi bir Ekim'de çalıştı. sekiz yüz elli üç nokta üç son dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. altı numarada Pekala yirmi bir Ekim'de Şanlıurfa'da çalıştı Yusuf Cengiz'le sekiz yüz elli altı nokta dokuz son dört yüzü yirmi yedi nokta bir oldu. yedi numaralı Phantom Warrior Sami Kaplan'la yirmi bir Ekim'de çalıştı. sekiz yüz elli iki son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. sekiz numaralı River Winds Menderes Avşar'la yirmi bir Ekim'de çalıştı. altı yüz kırk dört nokta üç son dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu River Wind'in. dokuz numaralı Uğultu Mehmet Taşkaya ile dört yüz metrelik bir sprint yaptı yirmi bir Ekim'de, derecesi yirmi dokuz nokta altı oldu. on numaralı Wonderful Girl Mehmet Taşkaya ile dört yüz metrelik bir sprint yaptı yirmi iki Ekim'de, derecesi yirmi yedi nokta iki oldu. bir numaralı Atik Bey Kızı içteki safkandı, dıştaysa Mustican vardı. Atik Bey Kızı sekiz yüz elli sekiz nokta üç son dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. Hüseyin Altınkılıç'ta çalışmıştı. üç numaralı Şekerli Yıldızı Burhan Sarıdal'la yirmi bir Ekim'de çalıştı. sekiz yüz elli dokuz nokta yedi son dört yüzü yirmi sekiz nokta dokuz oldu. dört numaralı Gup Sezen yirmi bir Ekim'de Mehmet Ali Aktürk'le çalıştı. altı yüz kırk beş buçuk son dört yüz otuz nokta sekiz oldu. beş numaralı Cihan'ın Gülü Necmi Altın'la yirmi bir Ekim'de galobunu gerçekleştirdi. Yaptığı galopta sekiz yüz elli altı nokta yedi son dört yüzü yirmi dokuz oldu.
altı numaralı Hoşgül Hat yirmi bir Ekim'de Mehmet Doğan'la çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta üç son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. dokuz numaralı Aktaş'ın Gülü yirmi bir Ekim'de Mehmet Emin Doğan'la çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır bir buçuk son dört yüzü otuz nokta sekiz oldu. on numaralı Nur Esra Hasan Altundağ'la yirmi bir Ekim'de çalıştı. altı yüz kırk iki nokta üç son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. bir numaralı Noir Dragon Mehmet Taşkaya ile yirmi bir Ekim'de bir kenter yaptı. iki numaralı Abjar'ın oğlu Mehmet Doğan'la on sekiz Ekim'de dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derecesi yirmi yedi buçuk oldu. üç numaralı Altın Poyraz Mehmet Taşkaya ile çalıştı. sekiz yüz elli üç nokta üç son dört yüzü yirmi altı nokta dört oldu. dört numaralı Cansın Hatun Hasan Altundağ'la yirmi bir Ekim'de çalıştı. altı yüz otuz sekiz son dört yüzü yirmi beş olan galobunu izliyorsunuz. altı numaralı oğlum Müslüm yirmi bir Ekim'de Ali Şenbahar'la çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta sekiz son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. Şanlıurfa'da çalışmıştı. yedi numaralı Superline yirmi bir Ekim'de Hasan Altundağ'la sekiz yüz elli üç nokta üç son dört yüzünü yirmi yedi yaptı. bir numaralı Pinya Colada yirmi bir Ekim'de Hasan Altundağ'la çalıştı. Yaptığı galopta sekiz yüz elli üç son dört yüzü yirmi altı nokta bir oldu. iki numaralı Begonya yirmi bir Ekim'de Hasan Altundağ idaresinde bir kenter yaptı. dört numaralı Güzel Gümüşkan da bir kenter yaptı. Kenterini Necmi Altın'la yirmi iki Ekim'de gerçekleştirdi. beş numaralı Last for Life Hüseyin Altun Kılıç'la yirmi bir Ekim'de çalıştı. altı yüz kırk dört son dört yüz yirmi sekiz olan galobunu ekranlarınıza taşıyoruz. altı numaralı Siestra Mehmet Taşkaya ile yirmi bir Ekim'de çalıştı. Yaptığı çalışmada altı yüz kırk nokta dört son dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. yedi numaralı Öykücan Mehmet Emin Doğan'la yirmi bir Ekim'de galobunu gerçekleştirdi. sekiz yüz elli iki buçuk son dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu.
sekiz numaralı Prize Girl Necmi Altın'la yirmi iki Ekim'de bir sprint yaptı. dört yüz metrelik sprintinde derecesi yirmi yedi nokta üç oldu. bir numaralı Gediskaya yirmi bir Ekim'de Necmi Altın'la çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır bir nokta sekiz, son dört yüz otuz bir nokta yedi oldu. iki numaralı Boztepe Bey'i Burhan Sarıdal'la yirmi bir Ekim'de bir sprint yaptı. dört yüz metrelik sprintinde elde ettiği derece otuz bir nokta yedi oldu. üç numaralı oğlum Recep Mehmet Emin Doğan'la çalıştı on dokuz Ekim'de. sekiz yüzü bir çift sıfır nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. beş numaralı Mustican dıştaki Kır Safkan'da, içte ise Atik Bey kızı vardı. Mustican Mehmet Emin Doğan'la çalıştı yirmi bir Ekim'de. Galobunda sekiz yüz elli sekiz nokta üç, son dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. yedi numarada Dikme Ağası Hasan Altundağ'la galobunu gerçekleştirdi yirmi bir Ekim'de. sekiz yüz elli yedi buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. sekiz numarada Jondere Mehmet Doğan'la çalıştı yirmi bir Ekim'de. sekiz yüz elli dokuz nokta sekiz, son dört yüzü otuz buçuk oldu. on numarada Uzayhan on dokuz Ekim'de Mahsun Turan'la çalıştı. Bini bir on beş nokta sekiz, son dört yüzü otuz bir nokta dört oldu Kırsafkan'ın. Elazığ İdman Pisti programının son konuğu on bir numaralı Babacan'dır. yirmi bir Ekim'de Necmi Altın'la çalıştı. altı yüz kırk dört buçuk, son dört yüzü otuz buçuk oldu. Değerli yarışseverler, yedi koşudan oluşan Elazığ programındaki idman pistini izlediniz. İdman Pisti programı burada son buldu. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz.